Gece kapılarında dolaştım sakin sakin. Sesi duyamıyor, tiryakini tiryaki. Yar gönlümden yanı, ayda gibi sarardım. Çok seviyorum ama nazlarından uzak. Ben sensiz yaşayamam, sen de beni kalamam. Alıştırdın kendine, sen de beni bırak. Yaşar mıdır yaşar mı da balı dilinde sus. Yaşar mıdır yaşar mı da bu esasında sus. Gökyüzünde bulutsun, beni uçurmuşsun. Seni kendi kendinleri yanımda yoksun. Gökyüzünde bulutsun.